Evet, selam dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sakallarım biraz uzamış şimdi kameraya bakınca fark ettim. Kusura bakmayın. Vallahi hiç farkında değilim bu kadar uzadığını sakallarımın. Çok güzel bir olay yaşandı beyler. Yani şu an nasıl anlatsam size, nasıl söylesem bilmiyorum ama yani KO tarihinde, Knight Online tarihinde kaç kişinin başına böyle bir olay gelmiştir? Tam bilmiyorum, emin değilim. Ama mükemmel bir olay yaşadım yani. İnsanlık hala ölmemiş. Önce onu söyleyeyim. İyi insanlar varmış yani. Şu an onu gördük. Yani ben gördüm en azından. Siz ne düşünürsünüz, ne yaparsınız bilmem ama benim düşüncem böyle. İyi insanlar varmış abi. Ölmemişler, yaşıyorlar. <laughs> Biz Karusuz bildiğiniz üzere ama bu iyiliği yapan insanlar karşı taraftan humanlar, mükemmel insanlar. Kendilerine tekrardan sonsuz teşekkürler ediyorum. Vallahi çok büyük dua ettim. Çok sağ olsunlar. Yani bu bir şey değildir. Bu bir minnettir. Hani minnet derken yani böyle bir hani bir şey olur, onun karşılığını vermek zorunda kalırsınız ya da hissedersiniz ya kendinizi. Öyle bir şey. Yani nasıl karşılığını verebilirim? Yani şu an dua edebilirim yani adamlara. Çünkü adamlarla realde görüştüğümüz bir şey yok. Onun için çok dua ettim onlara. Teşekkür ederim tekrardan. İşleri güçleri rast gitsin. Bana bu güzelliği yapan, bana bu yolda destekçi olan herkese, başta M0UJAHEDS klanına, yani Mücahit diye okunuyor galiba klan ismi. Mücahit klanına, Tolga abime, Hiddet abime, T1 Power, zaten bu isimleri bilmeyen oyunda yoktur. Agartha serverında, yani Şanlı Agartha'da bilmeyen yok. Hatta ben nick nick söyleyeyim, sonra isimlerini söyleyeyim. MyStar, Hadi Yalla, T1 Power ve Gri Solucan alım satıma buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bu seriye çok büyük bir katkıları oldu. Yani nasıl bir katkıları oldu? Şöyle de göstereyim direkt. Abi şu an göreceğiniz her şeyi, şu an çarın üstünde olan her şeyi kendileri bize seri için, bu serverda yayıncı olduğumuz için, her şeyden önce insanlık için bize yani bir kardeş olarak gördükleri için bu şekilde bir yardımda bulundular. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şöyle itemleri göstereyim. Anti bir Draki'miz var. 9 MD'miz var. 8 VB'miz var. Ve 8 çitin setimiz var. Bunları sağ olsunlar bize şöyle takalım. Bana hediye ettiler. Ayrıyetten ek olarak bir miktarda GB verdi Tolga abi. Onun dışında da benim kendi olan itemlerim vardı. İşte bunların yerine gelen itemlerimi sattım. Üstüne ekleyip şu kadar bir paramız var. Şöyle de koyalım. Şu kadar bir paramız var abi. Şimdi bu parayla da Dual Joch yapacağız. Allah nasip ederse. Dual Joch'umuzu yapacağız. Şunlar da HP setimiz. Çok ileri geldik ya. <laughs> Şu an çok ilerledik. Şu an tek derdim exp kasmak. Bir an önce 81 olmak istiyorum. 81 olup artık 50 kill görevlerine çıkıp kanala PK videoları da yüklemek istiyorum. PK atarken. Bakalım. Şimdi her şey bu şekilde yani arkadaşlar, anlayacağınız üzere. Başka da diyecek bir şey yok. Yani bu adamlara artık diyecek bir laf yok. Allah razı olsun diyelim. Tekrardan teşekkür edelim. Kendilerini gerçekten seviyorum. Yani bir bakmışsın Tolga abi human basmış abi, gelmişim yanına abi al beni klana diyorum falan. <laughs> Öyle tabii şaka yapıyorum yani.
Ama Human basabilirim, onu bilmiyorum. Human'a geçebilirim abi. Gel kardeşim buyur derseniz Human'a gelirim yani, hiç sıkıntı yok. Şimdi böyle BDW'ye geçelim. Saat 1'e geliyor zaten. BDW'ye gireceğiz. BDW'ye bir geçelim. BDW'den sonra iki tane de MS'miz var abi. Şu MS'lere de bir gireriz. Exp almak adına. Şurada iki tane MS'miz var. Şu iki tane de MS'ye de bir gireriz. MS'den sonra bir CZ'ye çıkarız. Bakarız ne yapabileceğiz. Farm atarız. Biraz PK olabilir. Ya PK dedim, solo PK işte. Bu bölüm böyle geçecek yani. Daha ne yapabilirim ki bu bölümde anlamadım. Bakalım. Hadi BDW'ye geçelim. Evet dostlar, şimdi BDW'ye geçiyoruz. Bakalım BDW'de yeni itemlerimizle neler yapabileceğiz. İnşallah karşımıza Cosper gelmez. Güzel bir BDW olsun da güzel bir BDW oynayalım. Siz de güzel bir BDW izleyin ya artık. Gerçekten. Bir de 81 olunca kurtulacağız artık bu işten. Şimdi geçelim BDW'ye, bakalım nasıl bir fight dönecek. <laughs> Beraberiz abi. Abi ben şimdi sana birleme sende, tamam mı? Bekle beni. Beni bekle. Uğur abiyle girdik valla. 3 kişi var karşıda. Abi sen malisleyeceksin. Ben keseceğim, çıkacağım. Kendine hel atmayı unutma. Attın mı malisini? Yetişti mi? Geldi mi malis? Geldi mi malis? Mage at mage. Tamam gitti o. BP geliyor. BP'ye bir daha atarsın. BP'ye bir daha at. Ben kürümü aldım. Tamam. Döndüm geri. R vur ona, R. R vur. Öf, ne yapıyorum <laughs> ya? Çok iyi, çok iyi. Çıkacaklar mı acaba? İyi çıkmadılar. He? Daha dur, daha level kasalım. CZ'ye çıkacağız. CZ'si var bu işin bir de. BP'deyim. Wolf'üm bitti. Wolf atıyorum. BP'deyim şu an. F2 vuruyorum. Spike'ım döndü. Döndüm diğerine. Mage düştü, mage düştü. Spike'ım dönerse tek yiyecek de kürünü almadı daha. Öl lan. Tamam, yukarı çektiler. Daha inmezler gibi ya. Evet dostlar, şimdi iki tane MS'miz var. MS'mizi alalım. Buradan da MS'den sonra da bir CZ'ye çıkalım. Bakalım farm atabilecek miyiz? Farm olur. Biraz PK olur. Darlama olur. Bir şeyler yapacağız yani artık. İtemlerimiz var abi. İtemliyiz artık. Darlayacağız yani adamları. Ya çok da darlamayacağız tabii ama hani önümüze geleni kesmeye çalışırız. Dostlar ilk MS'mize girdik. Şöyle DC flashlarımızla bir basalım. Tabii bunların hepsini teker teker keseceğim çünkü X lazım abi. Yani kasamıyoruz, anlamadım. X parti bulamıyoruz hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde X parti bulamıyorum. Ne yapacağım? En son çare taksiye bırakmak yani. Bir taksiye bırakacağız büyük bir ihtimal. Yine bu akşam bir uğraşacağım parti kurmaya. Parti kurabilirsem yani parti kurmuş olacağız.
Ve bozmamaya da çalışacağım o partiyi. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, eğer Agartha'da oynuyorsanız, parti falan arıyorsanız siz de gelin beraber kuralım arkadaşlar. Yani X kasalım. Hani tamam taksi maksi var ama taksi de çok para yani. 120M, 130M, 140M, 1.5 GB'ye kadar gidiyor bu iş. Varsa X kasmak isteyen arkadaşlar. Klanı da kurduk zaten. Arkadaş kurdu. Aslında Alerkota'nın klanındaydım. Genç yetenek biliyorsunuz. O kardeşimizi de çok severim. Onun klanındaydık. Arkadaşım beni çağırdı. Kanka atı keseceğiz falan filan diye bir şey oldu. Atı kesemedik. Burada kaldık. Ricacı oldular. Ben de genç yetenekle daha fazla o günden sonra konuşamadım. Ya o da yanlış anladıysa eğer kusura bakmasın. Durum bu şekilde. Yani bizim bir ex parti kurmaya ihtiyacımız var. Hani taksi en son çaremiz olsun. Onun dışında şu an bir sıkıntımız yok. Bir an önce tek amacımız 81 olmak. 82-83 yani bir şekilde olacağız. Şu anlık seri böyle gidecek abi. Etkinlik. İşte MS, Farm, CZ Farm, işte PK olacak. Şu an için böyle gidecek. Biz buraya geldik ama bizim RPR'miz gelmiş. Şöyle de göstereyim abi. Sadece Wolf'lü 2165 AP'miz var. Yani 80 level bir çara göre 2165 AP iyi. Ivil'siz falan filan. Aslında Ivil'imiz de vardı. Nerede o? Nereye attım ben onu? Ivil'li 2216 AP'miz var. Gayet iyi. Tatlı. Ben bunları keseceğim arkadaşlar teker teker. Zaten iki tane MS'miz var. Çok bir şey yok. Bir drop olursa kayda girerim. Hoba. Evet beyler. İlk MS'mizden ilk drop'umuzu aldık. Old Platinum Renk. Gayet iyi. Ederi vardır herhalde. Hatta bakalım şöyle. Dur, Maradona atacak bizi. Bakalım Old Plat. Yani 8'im. Bu arada her MS'ye giriyoruz. Her yani 10 tane de girsem bir tane alıyorum. Örnek veriyorum ama güzel drop alıyorum. Hiç böyle çöp möp attığını görmedim. Şimdi bunu şöyle kaldıralım. İkinci MS'ye de girelim. Boss'a geldik dostlar. Şöyle bir yüzdelerini attık. Hadi bakalım. Sen de bir şey at da keyfimiz yerine gelsin. Atacak mısın? Bence atmayacaksın. Atsaydın güzel olurdu ama. Neyse. Şimdi hemen bir tur Draki geçelim arkadaşlar. Bakayım Draki'de de bir drop olursa aldığımız yerde kayda girerim. Yoksa hiç göstermeye gerek yok. Zaten biliyorsunuz Draki'yi. Evet. Üçüncü Draki'nin de burada sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle tohumumuzu attık. Şimdi bir CZ geçelim. Spy, Elite Pride falan onların bir görevini yapalım. Oradan da bir 6-7 milyon XP'mizi alalım. Şimdi şunları bir alalım ilk önce. İlk şu bowl'u bir yapayım ben. Aynen bowl. Dur alamadım. Bu görevi alınca şurada bir 10 dakika süre veriyor size. O 10 dakika içinde yapmanız lazım. Bunu bowl'a gidip alıyorsunuz. Hemen Karus Bowl girişinden aşağı indiniz. Mono'nun hemen yanında zaten. Bu arada pay görevinde... Oba pardon. Ya Bir anda belirdiler oğlum. Bu nasıl bir şey ya? Şu an uğraşmayacağım abi. Şu an exp almamız lazım. Nereden ne kadar exp koparabiliyorsak bizim için o kadar iyi. Hemen şöyle hızlıdan gidelim. Önüme de bir dispatch çıkarsa onu da keseyim ya. Adam geçen buradan yürürken Rom aldı yani. Yani Rom dediğinde 80-90 bir para yani. Az değil. Hemen kestik. Yok. Buradan şunu alıp hemen kaymam lazım. Tamam, bunu aldık. Biz görevlerimize odaklanalım abi. Şimdi devam edelim. Bunları verelim. Burada kimseye yakalanmadan. Kimse görmeden. Hem 2,5 milyon exp hem de sağ 200 NP'mizi alalım. İlk önce spy'ı yapalım. Bu arada arkadaşlar spy'ı yaparken yeni gelen güncellemeyle Lightfeet basamıyorsunuz. Lightfeet basmak yasak. Shield da basamıyorsunuz. Onun için SV'ye basıp SV ile koşacaksın abi. Başka türlü olmuyor. SV basıp yani ne alakaysa bu, ben anlamadım yani. Niye böyle bir şey yaptılar ki? Yani herkesle eşit olmak adına yapılmış bir şey galiba. Çünkü Mage'i, Mage'si, Warrior'ı, Priest'i böyle yaptığı için büyük bir ihtimal eşitlik sağlamak istediler. Yani ama her karakterin, her job'un kendine has bir stili var abi yani şimdi sen niye bu yani tek sıkıntı şu an mesela bu görevi yapayım derken abi yani çok rahat ölme ihtimalin var. Öf, adama 70'le vurdum, adam Master patladı anasını satayım. O zaman şey yap. Warrior'da, Priest'te, Mage'de Stealth yok diye, Loop yok diye, bir de Lightfeet yok. Bunları da koyun o zaman onlara. Hepimiz eşit olalım. Ne alakası var yani? Sen niye alıyorsun ki abi bak. Al. Bak kesme ne olursun. Adamsın lan Odious. Adamsın sen lan. Evet dostlar, kaza bela bir şekilde yaptık görevi. Geldik şurada teslim ediyor. Yok lan bu değil. Dur. Şu ha. Evet, görevi verdik. Şimdi Elite Pride var. Onu yapacağız. Bir de şurada şu görev var. 30 tane Elmorat keseceğiz. 6250 de buradan exp alacağız. Şimdi yapalım abi. Yapacak bir şey yok. Bize de içerik olsun. Da bu adamlar buraya vuruyor galiba. Baba boz. Bu ne oğlum? Bunlar ne yapıyor lan burada? Bana mı döndü geliyor? Baba ben bir şey yapmadım. Beni sal. Aa malisilik. Hayır sen niye karışıyorsun ki Baran adamlara yani? Bu hangi klandan bu Morfin? Bu devlet klanındaysa bunlar... Dur bakayım. Ha devlet aynen. Baba bunlar devlet klanındaysa bunlar biraz sıkıntılı adamlar.
Ya kanka sabaha kadar koşturacağız mı Allah aşkına ya? Öf, ne vuruyor adam baksana. E ne oldu şimdi, sen geldin beni kestin, 80 level adamı kestin, ne oldu? Ne oldu yani? Alttan da sövüyor musun, küfür mü ediyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum da. Tepin yani kanka, ne olacak ki? Tepinebilirsin. Sıkıntı yok benim için. Şöyle bakayım bir dakika. 83 rep 10 biçarla full artı full itemle gelip hani soyundum falan diyeceksin de orada yani fark etmiyor. 80 level bir adamı kestin yani, çok iyisin ya. Vallahi mükemmelsin. Şimdi ben bir şeyler söylerdim de sevdiğimiz saydığımız abilerimizin tanıdıklarıymış bu klan. Onun için bir şey diye demiyorum yani şu an. Diyemeyeceğim. Ve yapsınlar istedikleri kadar. Bu arada o arkadaşın öyle yapmasının sebebi biz geçen gün Ağaç'ta farm atıyorduk, tamam mı? Bircan'la beraber farm atıyorduk. Bunların klanındaymış sözde o arkadaş. I am Muhammed Ali diye bir tane adam, tamam mı? Mesela şimdi adamın çarı burada ya. Bak çar burada, tamam mı? Bu adam şuradaki moba, bak buradaki moba şuradan şuraya kaya kaya üçlü beşli atıyor. Bak 70 70 72 skill'i değil, tokatlama skill değil yani. Orada o mesafedeki adama üçlü beşli ok sıka sıka kaya kaya gidiyor. Tamam mı? Ben de buna dedim ki hani dedim bari sen legal bir adam ol dedim. Hiç cevap falan vermedi. İşte ne bir selam var ne bir sabah. Yani bir hani biz orada farm atıyoruz, tamam mı? Gelirsin oraya, dersin kardeşim selamünaleyküm. Devam edecek misiniz veya ne zaman çıkacaksınız diye sorarsın, değil mi? Hani farm atıyoruz orada. Adam direkt yan bilgisayarından Priest'i getiriyor, slota koyuyor. Ben inanmıyorum abi o adamın legal olduğuna. TBL midir, Cost mudur, makro mudur, her neyse açıp koyuyor, anladın mı? Ben inanmıyorum o adamın legal olduğuna. Ya bir selam ver, sabah ver. De ki kardeşim hani burada mısınız, çıkacak mısınız? Ben de farm atacağım gibisinden. Ya biz zaten çıkıp gidecektik yani. Hiçbir şey yok. Oturuyor slota. İşte yazıyoruz, cevap vermiyor. Hani insan bari insan yerine koy. Sana birisi yazmış, değil mi? Bir cevap ver. Cevap vermiyor. Ondan sonra biz de birbirimize atarlandık. Sonra beyefendiler YouTube'a bize video yapmışlar sözde. İşte yok eşek herifmiş, yok oymuş, yok buymuş. Biz bir kere ağzımızdan argo bir kelime çıkmadı bu adamlara karşı. Yani en azından benim ağzımdan çıkmadı abi. Çıkmadı benim ağzımdan argo. Mal bile demedim yani adamlara. E adamlar bizi videoya almış, YouTube'a atmış, beni etiketliyor. İşte yok eşek herifler, yok odur, yok a babanız gelsin, yok babanız gelsin, yok abiniz gelsin. Ya ne gerek var abi? Yani ne gerek var yani abicim? Git kendi çapındaki adamlarla uğraşsana sen. Senin gücün bu çara mı yetiyor?
Buna mı yetiyorsun yani sen? Ya 48 saat mezar at benim başımda. Çok da umurumda yani, anladın mı? Sen benim tın yapacağım bir adam değilsin. Hani böyle yapıyorsanız size de böyle konuşurum yani. Yanlış anlamayın. Ben böyle kötülük kim besleyen bir adam değilim normalde ama yani yaptığınız yaklaşımlar sıkıntılı. Hani ben size argo kullanmamışım. Sadece demişim ki ben sana burada farm attırmayacağım. Attırırsam da en adi adamım. Kendime demişim yani, sana bile değil. Bu niye buradan çıkmıyor ya? Kral 30 kill görevim var. Kusura bakmayın. Keseceğim ama vallahi kill görevim var. Kill görevim olmasa kesmem. Yani böyle bir muhabbet yaşıyoruz yani. Anlamadım ki abi. Ya git sen kendi klasmanındaki adamlarla uğraş ya. Onlara efelik yap böyle. Onların abilerini çağır falan yani. Hani anladın mı? Bu klastaki adamlarla sen neyin silik yarıştırmasını yapıyorsun ki? Bence yapmamalısın. Neyse abi, ben yine saygımın dışına çıkmayayım. Ben ağzımı bozmayayım. Onunla, herkes kendine yakışanı yapıyor reis. Vallahi herkes kendine yakışanı yapıyor. Of of. Ya insanlar polemik yapmasını da bilmiyor ya. Gerçekten insanlar polemik yapmasını da bilmiyorlar. Hani orada o kadar şey yazdın bana. Belki de bana küfür ettin, sövdün. Belki de ağza alınmayacak şeyler yaptın ama yani gerek yok. Seviyesizliğe gerek yok abi, anladın mı? Gerek yok yani. Bu devlet klanı değil, başka bir klan da mesela bir tane daha adam var. O da aynı bu şekil. Bu misali böyle şeyler yapıyor. Benim onunla hiçbir diyaloğum yok ama hiçbir şeyim olmadı. İlk başta olmamıştı yani. Sonra biz bu arkadaşı mecburen videoya almak zorunda kaldık. Ondan sonra YouTube atmak zorunda kaldık. O da mesela yapıyor yapıyor işte, Maradona iniyorum. Hani human olduğu için PM attırıyorum insanlara. Ya diyorum gelsin bir Maradona, bir TS vereyim, bir şey olsun. Bir konuşalım hani, sıkıntısını bir çözelim yani. Ha ben yine polemiğe çağırmıyorum. Anlaşmak için çağırıyorum adamı. Adam diyor ki işte diyor beklesin biraz, keyfim ne zaman isterse gelirim. Ondan sonra işte adamı böyle bilmem ne yaparlar falan filan. Ya bu adam kaç yaşında abi ya? Ya kaç yaşındasınız abi? Allah aşkına bir cevap verin. Kaç yaşındasınız ya?
Yani arkadaşlar bunlar boş muhabbetler. Hiç gerek yok. Vallahi sizin de zamanınızı çalmayayım böyle muhabbetler. En fazla koyacağım 30 saat o mezar bölümüdür yani. Onun dışında başka bir şeyini koymam ben bunların. Beğen, yorum, seri köz getir. Aynen. Seri hem de. Buradan da Komutan Logar kardeşimize selamlar. Takipçimizmiş kendisi. Evet, geldik Manes arkadaşlar. Şimdi inşallah buradan bir şeyler kıtlarız da. Bakalım şöyle bir hemen hızlıdan. Bana kalmayacak tabii ki yani. Ben niye keseyim ki adamı? Bitti sonunda ya. Allah şükür ya. Ne illet bir şeysin ya. Tamam. Şimdi bir A3'e geçelim. 1K paramız kalmış lan. Şurayı bir boşaltayım ben ilk önce. Şunlar kalsın. Şunları akşam X-Max kurduğumuzda basacağız abi. Evet arkadaşlar şöyle bir... Aha buraya bile gidemiyoruz lan. Paramız yok. Fakirliğin dibindeyiz. Şimdi şuradan bir GB çekelim üstümüze. Şöyle bir 1 GB alalım. Tabii 150 M aldım abi. 17 M'i de alayım. Tamam, bunun hepsine şimdi Blue Gem alacağız. Bir Blue Gem deneyelim abi. Neden denemeyelim ki? Şurada bir tane arkadaş da vardı. Şöyle bir. Ben bunları bir toplayayım beyler. Kırdırırken görüşürüz. Boss saati geldi ama bosslara yetişemeyeceğiz. Evet dostlar, tamamladık. 17 tane Blue Gem, 10 tane de Blue mavi kutu. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim de inşallah yüzümüze güler ya. Şuradan bir şey alıp gitmek var ya. Şel kollukla başladık. Ya bir buçuk GB para bağladık buraya. Bakalım alabilecek miyiz? Tık. Shell. Shell. Aha. Hoppala. <laughs> Koyduk abi. Koyduk. Ne kadar? Ne kadar abi? Lilly Mering. Artı 0. Ne kadarmış? Öf öf öf. 1 GB, 1.5 GB kardayız. Evet dostlar. 1.5 GB kardayız şu an. Ama durmak yok abi. Durmak yok. Keşke bir Joç olsaydı da bir Minotaur olsaydı. Ama ümidimizi kesmiyoruz. Ümidimizi kesmiyoruz abi. Kaldığımız yerden devam. Çok güzel oldu be. Vallahi çok güzel oldu. 1.5 GB kardayız şu an her türlü. Şöyle devam edelim. Hadi bakayım. İçime doğdu biliyor musun? Bak gerçekten içime doğdu. Dedim ki şöyle bir şey yapayım, kıtlayacağım dedim ya. Vallahi içime doğdu. Son 7 tane kaldı. Bununla birlikte 8. Şöyle ah be. Ulan güzel bir şey gelse ya. Neyse o da upgrade'e gider abi. Hiç sıkıntı değil.
Son 5 tane. Al kanka. Kırdırırsın belki. Adam şimdi demesin sen kimsin la hurdacı diye. Evet, geldik Hellbreaker çıkartmaya abi. Ya Hellbreaker ya DV falan bir şeyler yüzümüzü güldürür. Hadi bismillah diyelim. Buradan da alalım inşallah bir şey. Tak. Priest Chitin. İkinciyi kırıyorum. Scorpion Bow. Aynı anda aldık la adamla Scorpion Bow'u. Tak. Wrath of Erenion. Güzel. Rogue Chitin. Blade Axe. Raptor. 4 tane daha var. Ne olacağı hiç belli olmaz. Iron İpek. Ulan Hellbreaker sandım var ya, aklım çıktı. Adam Hellbreaker aldı benden önce. Sword of Deed. Chitin Shell. Son bir. At artık bir şey be. Salamander Staff. İyi kase attın vallahi, helal olsun. Şimdi arkadaşlar, droplarımız şu şekilde. Yani şu itemler upgrade'e gidecek. Şöyle. Lillim aldık bir tane. Bir Raptor. Bir Voe. Bir Scorpion Bow. Iron Impact iki tane. Bir tane Sword of the Deed. Bir de Chitin. Ya bundan sonra sık sık yaparız gibime geliyor. Şunu bir kırdıracağım ben ama ilk önce. Bunlar da upgrade'e gidecek abi. Şu Voe'ye bir bakabilir miyim? Ne kadar ediyor? Scorpion Bow'u basmayacağım abi. Onu şöyle bir araya alalım. Şimdi upgrade yapacağımız sistemler bunlar. Şuradan bir tane BES alayım. Şimdi 1, 2, 3. Bize iki tane de bundan lazım. Buz ne kadar? Hadi lan oradan. 6.5 eme buz koymuş. Alan var mı acaba ya? Enayilik yapıp. Saçma saçma fiyatlara koyuyorlar. Ben buradan alacağım ya 10 tane. Hadi bakayım, inşallah buradan da bir şey alırız da. Toplamda 2 GB yok, 180 M, 180 M aynen, 180 M bir para harcadık abi. 180 M bir giderimiz var. Hatta 160 M, 23 M üstümüze kal ama yine bus alacağız büyük bir ihtimalle. Şimdi ilk önce şunu bir artı 2 atayım şöyle. Şunu da bir artı 2 atayım. Şu da artı 2'ye. Şunu açtık. Şimdi şunu artı 4'e gönderdim. Bu artı 3'e %100 zaten.
Bunların hepsi artı 3'e %100 abi. Şöyle gönderiyorum. Artı 3. Şimdi 4'e yakmamamız lazım. İlk önce seni göndereceğim. Geçti. Bir 10 tane daha bus alayım ben. Tamı tamına 180 M para harcamış olduk. 9 tane bus aldık. Şimdi sen şurada artı 4'e geçer misin? Paramız yok. Para alıp gelmemiz lazım. Evet. Şimdi sende kaldık. Seni ben 4'e atacağım şurada ya. Tamam. Güzel. Sen geç artı 6'ya. Yan, yan yani. Geçti lan. Şimdi sen geç artı 4'e. Yandın. Sen geç artı 4'e. Sen de yanma ya. Sen niye yanıyorsun ki oğlum? Manyak mısın nesin? Artı 4'e basacağım ya. Al. Böyle artı 4'e alacağım alt tarafı seni. Sen 7'ye geç abi. Tamam, yandı. Şu iki tane iteme kaldık. İnşallah bunlar geçer de. Şöyle sen 5'e geçersin. Geçti. Raptor önemli abi. Raptor, Raptor. Ya da ikisi de 7'ye geçtiğini düşün. Çok güzel olur. Tamam, artı 5. Hadi artı 6'ya geçersin. Şurada hissettim seni. Ya da şöyle bir aldım seni. Şurada aynen. Şöyle bir yürüyelim. Hadi bismillah dedik. Gönderdik. Gel artı 6'ya, 7'ye atayım seni be. Sen 6'ya geçersen 7'ye gidersin abi, söyleyeyim. Gidersin yani, acımam. 6. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Bir dakika. Şu an geri vites. Çok fena hemen. 6'sı ne kadar bunun? 68 M. Geçerse 174 M. Kalsın abi. Kar cebe yakışır baba. Vallahi kar cebe yakışır. Şöyle 6 tane busumuz kaldı. Artı 6 Raptor'umuz var.
Bir tane de Lillim aldık. 3 şöyle bir bakayım hatta kaç paraymış. 316 M. Ya 3 GB'de işte buna. 65 M'de Raptor'da 365 M. Biz kaç para harcadık? 180 ya 180 M karımız var şu an. Aynen öyle. Çok rahat bir şekilde 180 M bir karımız var. Şu Scorpion bobumuzu da şuraya koyduk. Eşyalarımızı üstümüze alalım. 180 M bir karımız var. Gayet güzel. Akşam pazara atarız bunları. Hatta birazdan ben pazara atayım. Edit var. Edit'i yapayım bu bölüm için. Evet dostlar, 12. bölümün de burada sonuna geldik. İyi, son anda güzel bir kıtladık. 180 M'le günü kapattık. Vallahi içime doğdu biliyor musun abi? Dedim ki hani şöyle bir şey yapayım, kesin gelecek. Lillime geldi. Ama keşke Kok veya Mino gelseydi daha iyi olurdu da buna da şükür abi. Buna da şükür. Not bad yani. Kötü değil. Şimdi bu akşam büyük bir ihtimal X Party kurmaya çalışacağız. X Party kurabilirsek eğer artık çarı 81'e atmaya çalışacağız bir şekilde. Eğer kuramazsak da taksiye bırakacağım abi. Artık bu çarın 81 olması gerekiyor. Yani 50 kill görevini yapmamız gerekiyor artık bizim gün içinde. Hem PK videoları çıkartırız. O olur, bu olur. Bizim için daha iyi olur. Şu an önceliğim X 81 olmak. Yani kendimiz kurabilirsek eğer gittiği yere kadar X götüreceğiz. Yani çarı XP bırakacağız. Onun dışında şu an bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.